Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir ödem attırıcı tarif paylaşacağım. Malzemelerimizden bahsedeyim. Bir tane kuru incirimiz var. Kuru incirimizi bir miktar suyun içerisinde bekletiyoruz. Bir tutam kereviz yaprağı, yarım armut, yarım elma, 2 tane salatalık küçük boy, yarım kivi ve 1 çay bardağı suyla yapıyoruz bu işlemi. Şimdi malzemelerimizi sırasıyla, özellikle sert olanları üstte kalacak şekilde koyuyorum. Bu sefer yumuşaklar yapışıyor. Sallamak zor oluyor. Şöyle elmamızı da koyalım. Evet. Biraz bastırıyoruz. Bir tutam kadar kereviz yaprağı. Şöyle 3-4 tane. Bir tane kuru incir ve bir çay bardağı su ilave ettik. Şimdi kapağını güzelce ne? Evet, bunu böyle taktık ve çalıştırıyoruz. Biraz açıp bir sallayalım. Evet arkadaşlar, bunu ara öğün olarak günde 2 kez tüketebilirsiniz. Çok güzel bir ödem söktürücü. Afiyet olsun şimdiden hepinize. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.